Nazlı kızım, seyahat ertelemek zorundayız. Her şey için teşekkür ederim. Gitmiyoruz ne demek ya? Nazlı. Ha. Bir şey. Annem iyi mi? İyi. Karı koca arasında olur öyle şeyler. Bana pek öyle gelmedi ama. Ya çok sinirlendi bana aslında. Bağırmaktan yoruldu, uyuyakaldı şimdi zaten. Mesele babamla mı ilgili? Hayır, hayır, hayır. Benim annemle konuşmam lazım. Uyuyor şimdi. Benle konuş. Babam mesaj atmış. Seyahati erteliyoruz demiş. Anlayamadım, şaşırdım birazcık. Ben şaşırmadım. Ama bir çocuktan bahsetti, kendi çocuğundan bahsetti. Peri'yi kaçırdı. Bunların hiçbirini boş boşuna yapmış olamaz bence. ...beş yaşındayken de sizi terk etmemiş miydi bu adam? Bu defa farklıyım. Hayır. Bir insan yedisinde neyse, yetmişinde doğdur. Bu yüzden yıllarca benden para aldı Zafer. Onun öncelikleri başka nazlı. Bak. Lütfen bir, bir benim babamla ilgili böyle şeyler söylemeyin. Ben bunları duymak istemiyorum. Ne olursa olsun o benim babam. Evet, bize çok kötü şeyler yaşattı. Bizi bırakıp gitti. Ama ben bu defa bizi sevdiğini... Gözlerinde gördüm yani. Bu defa farklıydı sanki. Beni hastaneye götürmüyorsun değil mi? Yapamam. Bunu, bunu böyle yapmam lazım, böyle yapmam gerek. Olmaz, yapamam. <laughs> yapamam. Ben bunu hak ettim. Biz bunu hak ettik. Ne yaparsan yap. ...kendi laf edemeyeceksin. Başka çarem yok. Ben ölürsem... ...kızım anlayacak, o, o, o çok hasta. Ne gerekiyorsa yapılacak. İyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Şey, ya benim onunla konuşmam lazım. Ben bu meseleyi anlamak istiyorum. Anlayamazsam... Bence bu konuyla ilgili çok üzerine gitmem. Ama ben sadece yardım etmek istedim. Yani ne olursa olsun, bize, bana, neler yaparsa yapsın... ...o çocuğun yanında olmak istedim. E yine olsa yine yaparım. <laughs> Sen çok iyi bir kızsın. Burlantı gibi kalbin var benden haz etmediğini de biliyorum. Yani hak da veriyorum. Ama keşke beni de... Sizi ne? Bir baba gibi görebilseydim. ne yapıyorum öyle mi? Ne yapıyorum ha? Ne yapacaktın bıraksaydım seni? Keşke bıraksaydın o adamın. Haluk'la böyle baş edemezsin. Hala anlayamadın mı Savaş? Böyle baş edemem değil mi? Böyle mi baş ederim Haluk'la? Ver onu bana. Vermeyeceğim. Bu yüzden değil mi her şey ha? Bu yüzden. Bunun sende olduğunu biliyor. Seni benimle tehdit ediyor değil mi şerefsiz köpek? Şuraya bak yalanlayamıyorsun da. Bunun içindeki her şeyi dinledim ben anne. Her şeyi bütün şerefsizlikleri, bütün aşağılıkça her şeyi dinledim. Ya sen hala bu adamla nasıl aynı çatı altında kalıyorsun anne? Ben, ya ben ne Nazlı'nın, ne Selin'in, ne Perin'in, ne Güneş Hanım'ın suratına bakamıyorum. Sen hala ne konuşuyorsun geçmişsin karşıma? Oğlum yalvarıyorum. Ne olur bırak bu işi ben halledeyim. Nasıl halledeceksin? He? Nasıl Mert oğlu taktiği? Her şeyi silip yok etme taktiği mi? En iyi yaptığınız şey değil mi? Bu sefer olmayacak öyle bir şey. Bu sefer olmayacak. O elindekiyle ne yapacaksın peki şimdi? Elimdekiyle ne yapacağım? Elimdekiyle. Polise de Ne olur Savaş yalvarırım. Herkesi ve her şeyi mahvedersin yapma oğlum. Ya ben Nazlı'nın yüzüne bakamıyorum. Kaçıyorum kızdan kaçıyorum anlıyor musun beni ha? Nazlı öğrenmeli bunu, Hat ediyor bunu öğrenmeyi. Savaş ne olursun bak duygularını çok iyi anlıyorum. Hı. Ama mantıklı düşün. Nazlı böyle bir şey öğrenirse mahvolur, bu ona çok ağır gelir. Yalvarırım yapma oğlum. Niye yapmayayım ha? Neden yapmayayım, niye yapmayayım anne? siz bir şey yapıyorsunuz. Her şeyin altından çıkıyor. Ucu da bana dokunuyor. Mutlu olamayacak mıyım ben? Ya benim mutlu olmaya hakkım yok mu arkadaş? Ne olur yapmayacağım de oğlum. Ne olursun? Bir şey diyeyim mi? Anne. Yapacağım. Savaş. Savaş oğlum. Oğlum. Nazlı. Hadi gel gidiyoruz. Nereye? Nazlı gel hadi. Sabah konuştuklarımı duydun değil mi? Kapının arkasında yerde oturuyordum. Duydun. Niye hiçbir şey söylemedin? kadar güzel şeyler söyledin ki... He. ...üstüne daha güzel bir şey bulamadım söylemek için. Öylesine söylemedim ben hiçbir şey. Hissettiklerimi söyledim. Biliyorum. Sabah yüzüme bakmıyorsun. Ben yokmuşum gibi davranıyorsun. Şimdi altını beni buraya getirdin. Yani o zaman ciddi bir şey konuşacağız bence. Seninle bir şey konuşmamız lazım Nazlı. İyi tamam, konuşalım o zaman. Hadi. Gerçekler acıtsa bile bilmek isterdim mi insanı? Ne demek o? Bak sen kesin kötü bir şey söyleyeceksin korkuyorum ben. Buraya ilk geldiğimiz günü hatırlıyorum. Daha birbirimizi hiç tanımıyorduk. Sadece tahminler yürütüyorduk. Bak, ben tahminlerimde yanılmamışım. Ama birbirimizi çok az tanıyorduk. Ya ben seni görür görmez tanıdım bir kere. Vallahi tanıdım. Böyle suratsız, domuz gibiydin. Yani gerçi hala öylesin de... ...bir ara bu boyu olmadı, baksana. Şu an baktığında ne görüyorsun? karışık bir adam görüyorum. Ama ben sana bakamıyorum Nazlı. Sana baktığımda aynaya bakmış gibi oluyorum. O kadar masumsun ki. Kahrediyor beni bu, kahrediyor. Ne yaptın sen Savaş? Kötü bir şey mi yaptın? Kötü bir şey mi yaptım? Bilmem. Şu an yapıyor da olabilirim. Delireceğim. Sen ayrılacaksın benden. Ayrılık konuşması yapıyorsun. E şimdi ayrılma ya. Ayrılacaksan da şimdi değil. Ya, yarın olsun sabah ayrılırsın. Şimdi şimdi. Ya da söyleyemiyorsan kullanma fısılda gitsin. Ayrılık yok. Ayrılık yok. Ayrılık yok. Sen beni özleyeceksin. Özleyeceksin değil mi beni? Ben üzülmekten çok yoruldum Savaş. Ne olur artık. Üzemem ben seni yapamam. Bazen seçmek zorunda kalırsın. Bunu öğrenirse kahrolur. Ama ben bildiklerimle nasıl ona gülümseyebilirim? Nasıl ona her şey yolunda diyebilirim? Nasıl? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.